Anne, ne yapıyorsun ya? It's like that, it's good.
Yeah. Bas.
Böylelikle beni 3500 lira montaj parasından kurtardın.
Okay, Maxi, let's unbox the package.
Okay. We'll take the box in front.
Yeah, let's have a look at this. We need to look for 1C, C1, C2, and number 6. So these are the plugs, but they have to be kind of accurately done, huh? Because, yeah, you screw from here. No, we'll be screwing from here actually. Okay. Yep, go. Yeah, short bus, yeah. Because the screws are bad. The screwdriver is already bad.
Yeah, it's dead.
I can put pressure. That's right.
Yeah, and it's like that, it's good.
Yeah. Bas.
A screw. It's in my pocket.
Thank you.
Which one is that for though?
They haven't put a number for that, no? You can see.
Yes, they didn't put a number. Maybe one of this.
Okay.
It's writing buzzer. I don't
Anyway, it'll have to go in from here.
I think these are these parts, down parts are the buzzer when you close it, no?
Down parts, no? Yeah, when you close it, yeah. We could have kept this for the, we could have done number 2 before number 4 before number 3.
So lesson 1, you have to open all the boxes, separate them, and then you start.
Yeah, definitely.
This is buzzer.
And study, yeah. Okay, so this is the top, we know that. There's any inside, outside. You want to put this on the outside?
know. But it has, look.
Okay, so it's got the big hole. So we put the plugs in here, come on.
Yeah.
Put the plugs, C2. Oh, sorry.
No problem.
Here, get 2 more plugs and put them inside here. Okay, put one more plug.
Yeah, this board is the same. Yeah, screws are here, holes are here. Very good. Yeah, slow. No, the short, short. Up, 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 up. Very good. Excellent.
I need to go in that side.
Remember, we only have one plug here.
No, yeah, there was one plug there.
No, because there's one here, no, Maxi?
Yeah, I was going to tell that.
I left one inside the thing.
<laughs> It's your fault.
So give me a... So we have enough plugs. Give me that flat screwdriver.
This is more easy to take out. This is more easy.
Okay, take it out.
Because it has a, can you give me it?
Now we put the, instead of putting this one, we put the bottom one on first.
So I put this up.
No, no, leave it there. We squeeze that in.
And you're putting the bottom.
Yeah.
So what's the bottom part?
Yeah, we have to put the screws from there, no?
Yeah, but what's the number of the bottom?
Come.
First I plug it.
Yeah, put the plug in. Bottom straight. Lovely. Great. Good job.
Can you give me the machine?
What are these holes for on the door? This is probably the handle. Yeah, these are probably for the handle.
Yeah.
Yeah, no, probably they are definitely.
Yeah, we'll just screw this one.
So you put this in. Then when you are adjusting it, you need to keep this when you put, you see how the door closes, and then you open these two, and this can slide to adjust the closures of the door.
Okay, and then squeeze it later.
Huh? So this is a little bit, it's sometimes a little bit tricky, but I'm sure you guys can work it out. It's not rocket science.
Okay, then let's say bye to Papa.
Bye.
No, no, we go out to say
Bye.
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 Bye. See you. Thank you for everything.
Your jacket? You have everything, right?
Aşk is going to say bye to you.
I got everything. Ciao.
Goodbye.
Wait one second. Gel, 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 Fransa. Mani'yi yolcu ettik. Şimdi bakalım ben yardımcı olabilecek miyim? Hadi bakalım anneciğim. Ne yapacağız şimdi?
Burayı yaptık. Şunu da bitirdik şu anda.
Hı hı.
Bunları birleştirmek kaldı.
Birleştiriliyor mu?
Evet, iki tane çiviyle 3 ile 4 birleşiyor.
Anladım. Nerede 3-4 çiviyi bulman lazım?
O var, onlar ayrı.
Tamam. Şimdi o şuraya gelecek. Gel göstereyim sana. Buraya gelecek. Böyle. Öbürünü de yanına.
Anne ne yapıyorsun ya?
<laughs>
Kadın ne oluyor diyorum. Bastırdın mı?
Hayır, parmağımı bastırdım böyle yaptım.
Ha. Bunlar birleşecek de.
Evet.
Birleşme yerleri şurada yok. Bunlar raf yerleri.
Bence hiç birleştirmeyelim. Üstünü oturtturduğumuz zaman üstünü vidalayacağız ya, o tutacaktır bir arada. En son birleştirmeyi yaparız.
Rafları bir yapmamız lazım şu an o zaman.
Tamam, hadi bakalım. Bu arada adayı yapma sebebimiz sizler için çok güzel tariflerimiz olacak. Hem şifalı hem değişik. Dolayısıyla mutfakta daha çok alana ihtiyacımız oldu. Biz de mutfakta daha çok alan yaratmak için böyle bir çözüm düşündük. Şunu da al anneciğim. Bu üst tezgah. Anneciğim bazalar yapılacak. Bazaları yapmak ister misin şimdi?
Basalar.
Evet.
Altları.
Evet böyle. Bu buraya. Ama acaba böyle yapabilir miyiz yoksa devirip mi yapsak?
Yaparız.
Yapar mıyız böyle? Bir ben deneyebilir miyim? Bız bızı merak ettim. Tamam. Kay bakalım. Şurası sanki...
Devamı kapaklı.
Aa, sevgilim bir yanlışlık yaptım. Şurayı ittim, orası içeriye girdi. Yani bunu bir tık devirip...
Kaldır.
Hah, süpersin anne.
Bastır, sert bastır. Tamam.
Oh, kolaymış. Vallahi helal olsun sana. Helal olsun. Şu aralık kapanacak, onu içeriden ayarlayacağız ama çak yani.
O şeyi sıkınca düzeliyor.
Evet, aferin aşkıma benim. Hadi şimdi öbürünü yapalım. O kapak ayarlarını en son yaparız.
Şurayı sıkmamız lazım.
Aynen o vidalardan şey yapacağız. François tostosu gördün mü dışarıda?
Küçük var ya, girmiş ona böyle bekliyordu.
Onu al getir de biraz domates verelim hadi.
Diğer kapak.
Diğer kapak. Bunu ölçülemiş miydik? Biraz domates getir ona.
Basamadı.
Allah.
Bir dilim getir anneciğim. Ama kes, direkt şey yapamıyor, yiyemiyor rahat rahat.
Tamam, sökebilirsin. Kaldırabilirsin yani.
Hı.
Olmuş. Çekici verebilir misin arkandan?
Şöyleydi değil mi?
Uzak.
Yok, şöyle. Tamam.
Bekle. Tamam sen.
Vallahi Maximo burada çok güzel sana aşk, bizi oyalama bence. Dur, dur anneciğim.
Ay yok, çok şahane olmuş. Bak şu biraz önde, bunu içeriden ayarlayacağız. Bu kapağı da takmayalım mı önce anne? Korkma ya. Gel. Gel anne. Ah, ah kuzum. Bence tost sosla daha çok zaman geçirmeniz lazım. Biraz elden yemek falan verin ki. Tostosun üstünden araba geçmişti ve kabuğu çatlamıştı. Aklınızda olsun, yolda öyle bir kaplumbağa bulursanız böyle bir işlem yapılabiliyor ve böylelikle kaplumbağayı kurtarabiliyorsunuz. Bizimle beraber bizim bahçede yaşıyor. Anam sen çok mu korktun sen? Bu ne tarafa?
Biraz geriye gitmem lazım.
Böyle gelecek bu. Böyle açılacak.
Bu tarafa gideceğim.
Hı? Aynen.
Üstten atıyorum, en üstten görünmesin diye. Elini oradan çeksen tam hizasını görür.
François, anneciğim gelip şuradan tutabilir misin?
Hareket etmez.
François kardeş, yemek programlarımız için, yemek tariflerimiz için adamız hazır. Ne düşünüyorsun bu konuyla ilgili?
Duyum.
İstersen bunu alttan...
Gururlu musun aynı zamanda, sadece mutlu musun?
Çok gururluyum. Çok gururluyum ama.
Anne, istersen bunu alttan küçük vidayla bağlayabilirim. Çünkü bu odanın içinden geçiririm. Buna gelir ama bundan çıkmaz üste. Alttan girer.
Bir şey söyleyeceğim. Bence hani şunun hareket ediyor olması güzel bir şey mi acaba?
Her türlü kayar.
Bir böyle denesek mi bir müddet böyle kullanmayı? Çok mu kayıyor?
Söyleyeyim, bırak.
Ha, çok kayıyor, evet.
Bırak, bırak, elini bırak.
Uh-oh. O zaman içeriden tutturacağız. Anneciğim.
Bir tane büyük uzun versene.
Şunlar mı acaba bak? Bence şunlar biraz ekstra da olabilir vidalar. Bir saniye.
Bastım, basıyorum.
Bas bas. Benim oradan bastırmam lazım, evet.
Şuraya oturman lazım.
Üstüne.
Otur, otur. Hem ağırlık testi de yapmış oluruz.
Evet. Bence sağlam. Tamam. Kapat bakayım kapakları. Raflar da tamam. Aa, bu raf kaldı, annem takmadı.
Tamam, bu kadar.
Çok aşkım. Böylelikle beni 3500 lira montaj parasından kurtardın. Dolap 5500 lira, montaj parası 3500 lira. Dedik ki acaba biz bu parayı vermeyip neredeyse, çünkü dolap kadar bir para, kendimiz evde yapabilir miyiz? Hiç bilmez kendimiz yapılacağını. Evet, kendimiz evde yapabiliriz. Siz de evde yapabilirsiniz. Çok da zor değil.
Raf nereye gitti?
Bir eski eşe, iki erkek çocuğa ihtiyaç var. Biraz da işte bir de alet edevat, işi çözüyorsunuz.
Raf nerede?
Bilmem.
Bunun içindeki raf yok. Çıkardın mı az önce? Ha, bu koltuktaymış.
Çıkmazlar zaten.
Vallahi güzel de dolap yani.
Yok, o kayma zaten şeydeymiş.
Bitti. Bu arada da Maximo hiç böyle bir şey yapmamıştı daha önce. Yani ilk defa yapıyor. Abine teşekkür etmek ister misin? Çalışma alanı hazırladı sana.
Tamam, bitti bu kadar.
Bitti bu kadar. Yo, bitmedi. Şimdi her çocuklu, hayvanlı evin, kadının, annenin dostu Dyson. Temizlik zamanı. Benim hayatımın kalitesi değişti. Şu gördüğünüz alet hayatıma girdiğinden beri. Yani bir adaya düşecek olsam yanımda götüreceğim 3 şeyden bir tanesi kesinlikle bu. Muhtemelen çalışmayacak ama güzel anıların hatırına. Evet, bakın şimdi. Dayanıklı da bir alet. Oraya buraya vuruyorsunuz. Hiçbir şey olmuyor.
Yine ev işleri. Anne!
Annem.
Tamam, ağırlık denemesi de yaptık.
Gayet güzel. François kardeşim de al elini bir bez sil bakalım. Tezgahını.